Ne oluyor lan? Yapacağın işin içine tüküreyim. Bunun tadına bakacaksın Feriha.
Ah. Ya biliyorsun.
Abi bu Godzilla mı? Evet abi. Ah doğru bildin şimdi. Godzilla bu adam. Lan oğlum her yer geyler gibi gökkuşağı olmuş amına koyayım. Dayı ne diyorsun amına koyayım? Yarra vere.
Ah.
Bana eşek gibi Godzilla diyeceksiniz artık.
Ah. Ah.
Stinky. Yürek yetti. Anam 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 anam. Godzilla artık savaşa hazır amına koyayım.
Ah. Ah. Ah.
Başlarım senin keyfine. Bunun tadına bakacaksın.
Bunun tadına üstelik Feriha bakacak.
Başlarım senin keyfine. Godzilla Türkiye'de olsaydı. Na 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 na. Oğlum ben burada doğdum. Dur lan. Gel lan buraya. Gel lan.
Ah.
Oğlum bak döverim seni. Oğlum Godzilla şurada Van Gölü canavarı gördüm. Van Gölü canavarı değil amına kodumun. Van Gölü canavarı. Yok ceneveri. Canavar. Hmm. Kameranı vereceksin eşek gibi.
Ah.
Prap, miyap.
Ah. Anne.
Geber. Yarrak. Geber patates. Aa. Hmm, du, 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 du. Ne, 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 ne. Dın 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 dın. Tamam gördün mü şimdi amına kodumun çocuğu?
Gördüm.
Oğlum hadi lan dünyayı kurtaralım artık. Seni öldüreyim. Öyle kendim kurtarırım. Ananı sikeyim. Kaç! Kaç! Godzilla gay'e dönüşmüş.
Ah, ah.
Adam vallahi gay olmuş. Ananı s- Ne? İntikamımı alacağım amına kodumun çocuğu.
Ah.
Sevdiğim kız. Ana Sümeyye. Hı.
Ah.
Ne oluyor lan? Oğlum ananı sik. Ne oluyor lan? Aa, gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gelin lan. Gelin lan. Ben de sizin ananızı sikeceğim. Evet.
Ah.
Niye? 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 Benim sesimdir amına. Gelin lan. Niye? Niye?
Aşkımız öldü. Aşkımı canlandıracağım.
Ne oluyor? Değil. Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Anneni s- Sinirim taştı. Gel lan buraya. Ne oluyor lan? Gel lan.
Ah.
Amına.
Amına koy. Amına koy.
Evet, mücevher. Mücevher benim. Dünyaya hükmedeceğim. Amına. Ulan Şimo. Gel lan buraya. Amına.
De. Ah. Gelin lan. He?
Ah. Hadi bakayım amına.
Hmm, beğendim lan.
Oh my god.
Zafere odaklandık. Hedefe kilitlendik. Yemeğe geldik. Denmeye değil.
Stinky. You damn dirty ape.
Sana. Dın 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 dın. Ha.